Hepinize merhaba arkadaşlar. Hot Wheels'ın ikinci gününe hoş geldiniz. Hadi oyunumuza geçelim o zaman. Evet. Kanka ya burada kaza oldu ama biz de şimdi evdeyiz. Polisleri çağırdık oraya ama yani şimdi e, onlar gitti de biz de gidelim. Kapı açılır mısın lütfen ya? Oğlum buradan da zor geçiliyor ya. Bir tane tamirci getirin de şu kapıyı aç yapsınlar artık. Geliyorum kanka ben de. Yemek yiyordum. Son anda bitirdim vallahi. Kanka beni beklesene. Siz ikiniz evde kalın. Bir şey bir şey olur. Evde. Oğlum bak kapıyı düşürdüm ya. Oğlum kapı. Allah Allah. Neyse gel gidelim. Biz de. Oo, kazaya bak. Bunları şimdi polisler burada olduğuna göre bunlar da bizim işimiz kalmıyor gibi gözüküyor da. Polisler birazdan kaldıracak. Aynen kaldıracağız. Ben şunu duvarları falan alalım da. Şöyle koyalım, biz buraya kaldıracaklar birazdan. Ee, şunu da şöyle yapalım. Dur lan, diğer duvar nerede? Buradaymış. Ve hepsi gitti. Evet. Çok akıllıyım. Evet tamam. Dört duvarı da aldık. Okey. İki duvarı alalım. Oğlum ya. Aldım tamam, okey. Bunları da alalım da artık işe başlayalım. Adam bir gündür burada bekletiyoruz adam. Oh. Hmm. Ford F yardım et, Ford F. Kaldırdım. Oo. Sen de gitsene baştan kaldır. Oğlum adam orada. Adam orada. Adam orada sıkıştı. Vuu, vuu, vuu. Tamam çıktı oraya. Ki ben de baştan kaldıracağım şimdi, götüreceğiz bunu tamirciye. Okey. Dur. Aa, çok ağır otobüs. Araba taşımıyor ki, lastikler inmiyor.
Ah, bıraktım buraya, sen de sal. Aa, ben de bıraktım buraya. Ama bunu şimdi düzeltmek vardı ya. Tep gel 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 gel. Oo. Lan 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 lan. Söylesene çeksin şu adam şu e, kamyonu. Oğlum çeksen hadi ya. Senin mi bekleyeceğiz Allah Allah. Tamam. Okey. Hmm, tamirci burada bunu yapsın. O zaman biz devam edelim buradan yolumuza. Oğlum sen niye düştün ya? Şu gördüğün arabanın ön tamponu var ya, bana vurdu kanka. Oğlum vurduysa çoktan ölmen gerekiyordu. Ah neyse ya. Geç gitsin. Ee, herkes trafiğe geri dönebilir mi acaba yani? Herkes dörtlüyü yaptı ama gerek yok. Biz yaptık, hallettik. Yalnız orası ters olmuyor mu ya? Ben mi yanlış biliyorum acaba? Pardon komiserim. Sen en son geçsene. Ya Fortef, bagajı bagajındaki kapağı niye burada, buraya bıraktın ya? Kardeş bana bir yol versene. Şimdi sizin bana yol vermeniz gerekmiyor mu? Çünkü burası ters. Ya hadi kardeşim uzatma geç ya. Allah Allah. Evet. Tamam. Bagajımı takayım. Ee, ben ne dedim? Trafiğe için demedim ya arkadaşım ya. Çok yani trafiğe hiç geçmiyorsunuz. Çok gerçekten yani arabayı modifiye etmişsiniz ama gerek de yok yani. Bir daha görsem cezada yazarım ayrıca. Tamam komiserim. Hadi gelin herkes yerlerimize geçelim ya. Sana kapıyı. Aa, kapı düzelmiş lan. Ben çağırdım servis, servisçileri. Oğlum ya. Bir şey de kendi olsa vallahi ya. Oğlum sen demedin mi servisçiler çağırdı şu kapı yapılsın diye. Allah onun da doğru diyorsun ama. Yani ne diyeyim artık aga ya.
Ben buraya nasıl yanaşacağım? Adam arkada kaldı. Yani yanaşamadık ama. Oğlum. Adam buraya sığmıyor. Ben buraya yanaşamıyorum. Bana bir, bir yol verelim şuradan çıksın. Okey. Şimdi komiserim siz de şöyle geçin. Tamam okey. O çok güzel park. Sen de geç. Heh, sen buradasın bak. Zabıta sen de geç. Okey. Nisan yol ver. Olay yeri bilirsin. Okey. Okey, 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 okey. Olay yeri biraz geri al. Okey. Tamam. Ben de buraya park et. Sen de artık buraya sığarsan Allahu Ekber. Okey. Tamam, kapıyı da kapattık. Trafik de akıyor. Şimdi bizim e, bu dubaları toplamamız lazım. Onun için de bir bize kamyon lazım. O da tamirde. Ne yapsak? Aslında bir tane kamyon var ha. Direkt hatta kamyon değil de okul otobüsü çağıracağım. Alo, kimle görüşüyorum acaba? Okul otobüsü servisiyle görüşüyorsunuz. Ee, bizim yere bir gelir misiniz? Eşya taşınacak. Tamam. Tüt tüt tüt. Oha oğlum ne çabuk geldin lan. Bu tarafa çekelim beyler. Okey. Buradaki dubalar değil mi? Yanlış bilmiyorsam. Bu, bu, bu. Aynen. Dubalar. Bunu koyalım. Evet.
Pazar günü süpürmedim baban burayı ya. Abi niye buralar bu kadar?
Evet, bunları da böyle koyalım. Aa, dubanın dördüncüsü nerede? Konilerin, pardon. Burada tamam. Dubayı da koyduk. Okey. Bize de bir bırakıver ya. Sizi bırakıver. Okey. Size bırakırım. Okey. Ben de geçeyim. Ben de geçeyim şöyle.
Ee, komiserim tam olarak, tam olarak e, nereye koyacağım? Sen şöyle yanaştır, biz zaten taşırız. Sen değil kanka, gel elimi tut. Oğlum düşmesin. Oğlum. Oğlum ha. Allah Allah, takıldım mı oğlum, ne oldu sana? Oğlum biz insanız, nasıl takılalım? Duvarları alalım. Koyalım böyle. Şöyle koyalım. Evet, koyduk mu? Okey. Let's go. Dört tane konuyu da ver. Sonra sen gidebilirsin. Uuu. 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 Okey, o gitti. Uf, bugünün sonuna geldik aga ya. Geçelim uyuyalım. Ben geçiyorum ya, şu dubaları taşıyalım. Ben şu dört tane dubayı aldım. Siz diğerlerini alırsınız. Eve geçtim ben. Oğlum bize bunları taşıttı ya yani ya. Sen de şu kolileri alırsın. Ben onları koyuyorum. Evet, bunu da koyuyorum. Sen de kolileri alsana hadi abi. Ben eve gidiyorum. Lan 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 lan. Evet, geldim eve. Yaptım uf. Ya oğlum ya. Tamam, ben de atayım. Oo. Dırı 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 dırı. Aa, alarm çaldı ya. Kalkın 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 hadi. Devriye zaman hadi. Aa oğlum çok uykum var, kalkamıyorum ya. Neyse bir gideyim. Dışarıya hava alayım. Bizim gece alarmlar çaldı. Gece alarmlar mı çaldı? Ben hiç duymadım. Çünkü havlıyordun o zamanlarda ya. Ben duydum gece alarmlar çaldı da işte. Yani niye çaldı anlamadım. Arabalar burada. Köpekler burada. E yani duvarlar burada. Bunlar burada.
Üç alarm da çaldı. Yani çaldıysa nasıl oluyor? Ne aman boş ver ya. Bozukluk var mı? Gidip bakayım mı? Şuna. Sen bir git bak, bir bozukluk falan var mı? Bakayım. Yok, bur- burada yok. Tamam git öbürüne bak. Oğlum boyum yetişmiyor la diye şey çağırsana Arda'yı. Efendim gel Arda. Şuraya bir baksana ya. Bakayım. Yo, burada da bozukluk yok beyler. Ne oldu oğlum? Ee, burada da bozukluk yoksa. Ha dur. En son arkada alarm var. Lan alarm kırılmış. Oğlum siz mi yaptınız? Hop hop hop. Biz yapmadık diyorlar. Nasıl oluyor oğlum? Allah Allah. Neyse bunu tekrardan yaptıralım da. Bir de bir bilgisayardan araştıralım. Kameralarda falan da bakalım. Biri gelmiş mi gece? Tamam bakalım. Bu da çok güzel ya. Tam bir böyle ne bileyim Lamborghini ya da ne bileyim offroad yapma şeyi. Offroad yapma arabası. Şeyi ne ya? Oğlum şunu durdursana. Koş koş koş. Şunu durdur. Hop. Hop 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 hop. Buyurun komiserim. Ehliyet ruhsat. Kimlik. Evet tamam okey. Wow. Kanka dikkatli ol. Drift falan atma. Çevirirler. Bizi de çevirmesinler. Çevirirler ki oğlum. Kanka değil miyiz biz? Tayfa değil miyiz ya? Bilmem. Oğlum bana diyorum drift atma diye. Kendin drift atıyorsun. Allah Allah. Git sen de şunu durdur. Hop dur. Sen de git. Ne bunu durdurayım. Hazır olayım mı? Hop dur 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 dur. Dur lan. Şuna bakın kaçmasın. Diğeri de zaten gelecek de. Hop sen de dur. Okey. Ehliyet, ruhsat, kimlik. Evet tamam doğru. Sen gidebilirsin. Aa dur. Sana ceza yazmayı unutuyorduk az kalsın. Şöyle üç bin beş yüz T L. Cezan hayırlı olsun. Hadi.
Okey. Dur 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 dur. Bana bir yol verir misin kardeş? Evet. Bir de şöyle öbür şerite geçelim de. Okey. Tamam. Sen gidebilirsin. Cezanı yedin sonuçta. Okey. Sana da bir ce- ceza yazalım. Evet. Ehliyet ruhsat. Bir de kimlik. Bakalım. Lan. Bir dakika bir dakika. Plakayı bir sorgulatayım. Kim? otuz dört P L K sıfır doksan dokuz. Ee, bir dakika lan. Lan. Oğlum diğerini çabuk çağırın. Kaçmadıysa çabuk çağırın diğerini. Ve her e, her arabanın plakasını kontrol edin. Bu elimizde olan dört arabanın. Her arabanın dediğim dört arabanın. Vum, vum. Çek yani çek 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 çek. Evet, bunlar bizim arabalarımız. Beyler, çekiciyi çağırın. Hepsi gelsin çekiciler. Hepsi dediğim dört tane gelsin çekici. Tamam mı? Bu arabaları çeksinler. Ya da hatta bir tane de gelebilir. Büyük çekicilerden bir tane. Hmm, gelsin o zaman. Bu ne lan? Parfüm kutusu ne alaka? Hmm. Oğlum geçemiyorum lan. Oha. Direği kırdık. Ne yapacağız şimdi? Neyse boşver kalsın. Okey. Oğlum direğin parçası uçmuş lan. Oha. Bekle direği takayım da elektrik çarpmaz inşallah. Enzubillah. Ah tamam taktım. Okey. Evet. Çekelim arabaları. Dur hatta ee, sen onu çek de. Dur direkt arabalar zorlamasın. Şöyle çıksınlar. Çek. Çık çık çık. Bizim arabalarımız olduğu için. Onlar da bu arada e, ben bir üç aylık falan yatacaklar. Cezaevine götüreceğiz onları. Son arabayı yani çekilmiyor ama çekilir mi ki? Dur bakayım.
Yani arabalarımıza zarar gelmesini istemem ama gelecek mecbur. Tamam. Buraya takalım yere. Okey. Sen git onları ne yap biliyor musun? Ee, e, onları ne yap? Bizim merkeze bırak. Kapı, kapıyı direkt açar zaten. Arabanın önü açılıyor. Ya oraya karakola bırak dedik de sana yani. Portefe vur mu dedik ya. Böyle kalsın anne. Tamam araba. Okey. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum. Sen de oraya geçtin. Evet. Bu arabaları ne yapsak aga ya? Bilmiyorum ki. Aldık ama şimdi bunlar kaza falan yapmış mı? Üstünü cilalattılar mı? Cilalattırdılar mı? Bilmiyorum ki. Hepsi de Corvette aga. Pahalı. Bir tek şuradaki Porsche, o daha pahalı Corvette'den. Ne yapsak ya? Ne yapsak? Düşünüyorum şu an. Ne yapalım biliyor musun? Bunları biz bir bu arabaları satalım ama özel plakaları çıkartalım, normal plaka bastıralım. Ama şey yapalım. E, muayeneden geçmesi için bu plakalarla geçsinler. E, sonra notere gidelim filan. Bir bakalım bu insanlar bir şey yapmış bu arabaları. Sonra bir şey falan yaptırırsa artık bir ay daha arttıralım cezaevinde yatmalarını. Şu an üç ay zaten. Arabalar bir şeyler çıkarsa dört, beş, altı, yedi, bir yıl bile olabilir belki. Bilmiyoruz. Neyse tamam, arabalar şu an orada. Gel gidelim. Arabaların hepsini alalım. Biz beş kişiyiz, arabalardan dört tane var. Birimiz araba kullanmayı bilmiyor zaten. O yüzden bir şey diyeceğim ama e, bunları notere götürsek şimdi bu arabalar La drift attılar. Ya bunların lastikleri de bitmiştir. Lastik parası kaç para lan? bin sekiz yüz filandır ya. Zannetmiyorum çok olacağını. iki bin filandır. iki bin ise iki ay daha arttırıyoruz. dört, beş, beş ay oldu hepsindeki. Hepsiyle drift attılar çünkü. Ama beş ay oldu. Ee, motora götürmemize gerek yok bence ya. Arabalar çok şey duruyor. Dinç. Arabalarda bir şey yok. Sadece lastikleri bitmiş. Bunları arttırdık zaten, parasını veririz. Tamam ama bu arabaları hepsini ben teker teker bir şuraya çekeyim. Okey, çek. Ya da arabalarda yeni bir şey çıkmış. Otomatik komut veriyor. Arabalar park ediyor. Yani bunlar Tesla'larda falan oluyormuş da Corvette'e de eklemişler. Ne alakaysa artık, neyse. Sen çık oradan, arabalara özel komut vereceğim. Dur bakayım. Okey, verdim, tamam. Ama dur bakayım, oraya ayarlayayım da oraya park etmesin. Kaçıncı sıraya olacağını biliyor zaten. En son sıraya olsun. Oğlum beni ittiriyor lan. Ha. Dur şunu da ayarlayalım. Bu da gidiyordu lan az kalsın. Dıdıt dıdıt. Okey, bunu ayarlayalım. Oğlum biz lastikler bitmiş diye şey, lastikler bitmiş diye yaptıracağız diyoruz. Bunlar hala drift atıyor araba kendi ya. Ayarlayayım. Bu dur dur dur. Okey, bunu da ayarladım. Dur şunu ayarlayalım da. Dur dur. Okey. Seni de ayarladım son artık. Dur. Okey. Hatta nasıl yapsak biliyor musun? Şöyle yapalım. Arabalar zaten ilkten komutlu ya. Bir şey olmaz. Böyle kalsın. Hatta şunu kamyonun içine kadar sok. Gitsin. İçine kadar. Sen nereye uçtun? Dedim mi? Ee, bunu şöyle ne yapalım biliyor musun? Bence duvara koyalım, bir çevirme yapalım. Nasıl? Yapalım. Ama bir şey diyeceğim, yarın mı yapsak? Bence de yarın yapalım ya. Bence de tamam, yarın yapalım.
Ee, yarın yapalım ama önce bir şu kamyonu alalım da. Ben önce bir gideyim kamyonu alayım. Kırayım ya. Açılmıyor lan. Oğlum. Abi ne yaptın bu kamyonun kasasını? Bir tahmin ettir dedik, adam sağlamlaştırmış. Ben hep arkada inmeyi seviyorum. Arkada yatak var ya. Orada da cam yok abi. Oradan bir güzel atlıyorum, iniyorum arkadan. Arkadan da binebiliyor. Çok iyi bence. Bence de çok iyi. Gel gidelim yatalım. Oh. Bir günün daha sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz.